Oğlum bir sürü aha Allah bir sürü olmaz.
Hava soğuk. Böyle bir zamanda gelirseniz üstünüzü biraz daha kalın giymenizi tavsiye ederim. Etraf gördüğünüz gibi bekliyoruz. Ateşimizi yaktık burada. Sabah şu anda saat yediye geliyor. Daha güneş doğmadı.
Yine küçük. Çok küçük abi. Bir Nisan'da gel, bunlar sana şov yaptırır burada, şov.
Şu an Çanıllı Barajı'ndayız.
Aa, perch. <laughs> Bayağıdır perch görmüyordum.
Bu da küçük değil mi?
Çok küçük abi.
Bunların büyüğü var mı?
Vay. Bunların büyüğü var ya, adama bir keyif veriyor abi. Bir keyif veriyor. Kanka bir...
Zabanan diyor.
Zamanla. <laughs> Ekip üyeleri.
Sabaha kadar buradayız, sabaha kadar.
Merhaba, salatalık, çayımız, her şeyimiz mevcut.
Zabahana geldik diyor buraya diyor.
Oltalarımız.
Ya arı. O kadar adam var, gitti.
Oltalarımız.
Arı!
Yusuf al çayını.
Yusuf Bey de buradaymış.
Dökme.
Arı git.
Girmiş görüyor musun? Bu sefer imkanı yok, kurtaramazdı.
Bakayım balığını. Heh, öldürme. Gördüğünüz gibi Yusuf Yaman sonunda balık tuttu.
Kuzen kurtarsana. Al lan.
Tam sıkıntıydın.
Atsa.
Tam Baba bak, tipe bak.
Evet. Balık avımız bitti.
Ay baba. Ay ba baba bir balık.
Yolculuk başladı.
Ba, ba, ba bir tane balık
Fazla
Gidiyoruz.
ağzını kaldırıp açıyor.
bereketli gün değildi, gün değildi.
Bugün bereketli bir günümüz yoktu.
Balık almışsın, ekmek almışsın.
Ay balıkların konuşması.
İki balık. İki balık aldık sadece.